Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla yeniden sizlerle birlikteyiz canlarım. Şöyle kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapmaya geldim. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Tabii açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Emeğe saygı duymasını bilen herkes benim açılımlarımdan faydalanabilir canlarım. Hepinize de şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, klasik akşam olduğunda, gece olduğunda bu açılımımızı yapıyoruz. Aklımızdaki kişi bu gece ne düşünüyor, ne hissediyor diyeceğiz. Harf kesen burada tabii ki. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, ilk harfim Mehmet'in M'si. İkinci harfim Tarık'ın T'si. Üçüncü harfim Büşra'nın B'si. Dördüncü harfim Kadriye'nin K'si. Beşinci harfim Ali'nin A'sı. Altıncı harfim S ya da Ş harfi ve son harfim Emel'in E'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki. Bir de eril enerjiden dişiline bu akşam cümle alalım. Çok fazla döndürdü. Eril enerji dişiline bu akşam ne söylemek istermiş? Bana güven dedi ve şöyle der. Senin bana güvenmen ve, güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemleri yaşa- yaşıyorum. Başarısızlıktan korkuyorum diyor. Ve bana güven, beni yücelt, cesaretlendir diyen bir eril enerji var. Peki. Dişil enerji bakalım peki bu akşam eriline ne söylemek istermiş?
Dişil enerji anne olmak istiyorum dedi. Dişil enerji direkt anne olmak istiyorum dedi. Peki. O halde sizlerle bir bakalım. Aklınızdaki kişi gün sonunda kendine yalnız kaldığında nasıl bir enerji içerisine girmiş? Neler kalmış gün sonunda onda? Şimdi bir kere diyor ki hayatımda çok fazla şey oluyor. Birçok iyi fırsatın yol açtığı stres de tabii ki buna, bunlara dahil. Şu anda beklenmedik olaylar veya hızlı değişimler var diyor. Aynı anda birkaç iş gündemimde var. Bu yüzden iş seyahati, yolculuk da beraberinde çıktı dediği bir süreci var. Bu kişi bunlarla beraber geçmişini artık şefkatle ve bağışlayıcılıkla gözden geçirdiğini, artık yeni bir yöne doğru yönelme zamanının geldiğine inandığını ve yaşam amacını artık netleştirmek istediğini söylüyor. Artık yüreğimde ne yapacağımı çok iyi biliyorum dediği bir gündem kalmış gibi. Ee, şu aralar çıkacağı bu iş seyahatiyle beraber aslında kendisinin ve ailesinin maddi güvenliğini sağlayacağı, artık hayattan doyum alacağı ve huzur bulacağı, bu süreçte aile geleneklerine sahip çıkacağı, e, ve geleceğini inşa edeceği adımlar atacak. Şu aralar sanki bir karar vermeye verememek veya vermeyi istememek arasında ikilemlerde gibi. Ee, artık başkalarını memnun etmek istemiyorum. Başkalarını memnun etmeye çalışmaktansa kendi yüreğimin peşinden gitmek istiyorum. Evet, bu zamana kadar hiç sorunum yokmuş, hiçbir sıkıntım yokmuş gibi davrandım. Ama kendi dünyamda bir sorunu aşırı analiz ettim diyor. Ve bu yüzden artık yenilenme enerjilerine girmiş gibi gözüküyor. Bu kişi birazcık daha sevdiği şeyleri yapmak istediği, ee, özellikle yaratıcı girişimlere sergilemek istediği ve bu yaratıcı girişimlerde takdir görmek istediği bir enerji var. Ee, başkalarıyla çalışmak, büyük bir üne kavuşmak, uzun zamandır emek vermek, verdiği veya yapmak istediği şeylerle ilgili bir başarı elde etmek var. Bunun için harekete geçmek istediği sanatsal aktiviteler olabilir, hobiler olabilir. Harekete geçmek istiyorum. Düşlerimi, hayallerimi yaşama geçirmek istiyorum. Ve biliyorum ki diyor, bu yaratıcı projelerim büyük bir başarı kazandıracak bana ve bolluk ve refah içerisinde olacağım diyor. Ve kesinlikle yeni işlere, yeni adımlara, yeni sanatsal aktivitelere adım atmaya niyetlenmiş.
Şu aralar e, sevinç verici bir tamamlanma ve spiritüel aydınlanma içerisine girmiş. İstediğimi yapma özgürlüğüne sahibim, kendimle gurur duyuyorum, muhteşem bir başarı elde edeceğim diyen, kesinlikle başarıdan başarıya koşacağına inanan bir gündemden geçiyor. Ve ben bu çok çalışmalarımın ödüllerini alacağım. Artık hayatımda pek çok konumda dengelenmeye başlayacak diyor. Şu aralar irade gücü ve azim içerisinde ve toplum tarafından da tanınmak istediğini söylüyor. Bununla beraber tabii ki meditasyon sayesinde kazandığı bir takım içgörülerinin olduğunu, şu aralar dinlenme veya tatile çıkma ihtiyacı olduğunu ve karar vermeden önce kendisine daha çok zaman ayırdığını, zihinsel bir yorgunluk içerisinde olduğunu ve daha çok uyumaya ihtiyacı olduğunu savunuyor diyebilirim. Bu kişi daha yaratıcı olmak, daha şevkli olmak, heyecan verici fırsatları yakalamak, yaratıcılığını geliştirmek, tutkularını alevlendirecek şeyler yapmak ve başladığı işleri bitirmek istediği bir gündemden de şu anda geçiyor diyebilirim. Evet, gün sonunda aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar varmış. Peki. O halde ben sormak istiyorum aklınızdaki kişiye. Bu akşam size dair hangi duygular ve düşünceler içerisinde? Bu akşam size dair hangi duygu ve düşünceler içerisinde? Bakalım bizlere neler söyleyecek. Şimdi öncelikle şunları söyleyeyim canlarım sizlere bu akşam. Ee, çok yara aldığınız ve yara verdiğiniz konulara odaklanmış gibi gözüküyor. Yani birbirimizi incittiğimiz, yorduğumuz, yıprattığımız, kalbimize acı verdiğimiz konular. Bunlara odaklıyım diyor. Özellikle sanki siz onu çok severken kendisi çok yaralayan taraf olmuş. Kendisi çok fazla hasar veren taraf, sıkıntıya götüren bir taraf olduğunu söylüyor. Ee, artık bu konuyla ilgili toparlamamız lazım dediği bir düşünceden geçiyor. Yani evet, o bana, o beni seviyordu. Onun bana hissiyatı çok fazla vardı, duyguları vardı, hissiyatı vardı. Ama ben bir türlü bu sevgiye belki sahip çıkamadım.
Ben bir türlü belki de bu sevginin peşinden koşamadım. Ama biliyorum ki arzu ettiğime kavuşma şansı yakalayacağım. Kadersel olarak şanslı zamanlamaya gireceğiz ve dileklerimiz gerçekleşeceğiz, gerçekleşecek diyor. Şu anda kendisinin de oldukça yorgun, yıpranmış ve çaresiz olduğu konular olduğunu ve kesinlikle sizin yoksulluğunuzu çektiğini söylüyor. Bir noktada e, bu kişi kendisi bu kadar acı çekerken sizin de kalbinizi bu kadar yıprattığına rağmen burada der ki ben e, acı çekiyorum ama o hayatını yaşıyor. O kendi hayatını idame ettirebiliyor. O şu anda kendi hayatını döndürebiliyor dediği bir süreci söz konusu. Ve kesinlikle hani e, en azından sizin acı çekmediğiniz ya da acı çekseniz bile, yıpranmış olsanız bile hayatınızı idame ettirebilecek, hayatınızı güzelleştirebilecek adımlar ve eylemler içerisinde olabildiğinizi savunuyor. Kendisi daha çok yoksulluk enerjilerinde, daha çok yıpranmış, yorulmuş, mutsuz. E, ne kadar dışarıya karşı sağlam bir duruş sergilesem de, güçlüymüşüm gibi dursam da içten içe yorulmuş, yıpranmış, yoksul ve eksikliğini hissediyorum dediği bir düşünce var. E, bu kişi tutkuları, arzuları uğruna yanlış tercihler yapmış olabilir. Araya farklı kişiler, farklı durumlar veya tek gecelik beraberlikler dahil etmiş olabilir. Aslında size karşı hala bağımlılığının, isteğinin, arzunun devam ettiğini, aramızda zaten cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi vardı. Birbirimize çok fazla arzu duyuyor ve güçlü istek duyuyorduk diyor. Ee, ancak işte bu çok aşırı kıskançlık veya bu kişinin çok fazla arzu, istek, ihtirasları bir noktada aranızda mesafeye, bir noktada aranızda sıkıntıya yol açtı. Bir takım e, dostlarım için de şunu söyleyebilirim. Aranızda zaten şehir, mekan, yol uzaklığı vardı. Ama aklınızdaki kişinin daha çok bunlara yöneldiği bir süreci vardı. Ee, hani ilişki, her şeyi yaşamak istiyordu ilişkide. Beraberlikte, cinsellikte, aşkta, tutkuda, şehvette. Ama aranızda mesafe, yol, mekan, mesafe uzaklığı vardı belki de. Bunu da ekleyelim. Ee, bunlar sıkıntıya götürdü. Bunların yaşanmayışı bir ayrılığa vesile olmuş olabilir. Bunlara odaklı olduğu bir düşüncede ama hani ben evlilik istiyordum. Ben evlilik yolunda ilerlemek istiyordum. Hani amacım sadece e, bir şeyler yaşayıp geri kaçmak değildi. Evet, e, benim için tensel uyum da çok önemliydi. Evleneceğim insanla aramdaki çekim de çok uyum, önemliydi. Sadece e, çok aşırı kıskançlık yaptım veya çok aşırı bu konulara düşkünlük gösterdim. Veya evlenecektik ama aramızdaki bu mesafe bir türlü bizim birlikteliğimizi yürütmemize veya birlikteliğimizde ciddi adımlara ilerlememize engel oldu dediği bir düşünce de var gibi gözüküyor.
Ee, ve bu durum tabii ki karşı tarafı yanlış kişileri tercih etmesine belki vesile oldu veya e, dediğim gibi her senaryoyu söyleyeceğim, herkes hikayesine göre alsın. Sizin yanlış kişi olduğunuzu düşündü. Bu durum iletişimde azalmaya, soğukluğa, uzaklaşmayı seçmeye ve tabii ki zaman içerisinde araya giren bir ayrılığa vesile olduğunu söylüyor. Yani iki senaryo var burada. Ya bu kişi hatalara, yanlışlara düştü. Cinsellik uğruna, tutkuları uğruna, şehvetleri uğruna yanlış kişiye gitti. Oysa sizle evliydi ya da sizle evlenecekti. Ya da bazılarınız için e, size karşı haddinden fazla arzu, istek, bağımlılık çalıştırıyordu. Ama aranızda bu yol, mekan, mesafe olduğu için bunların hiçbiri gerçekleşmedi ya da yeterli kadar olmadığını düşündü. Bu durumda onda bir uzaklaşmaya ve acaba benim için yanlış kişi mi izlenimi bırakmaya vesile olduğunu söylüyor. Bu ikisinden hangisi o hikayenize uyuyorsa alın canlarım. İşte bu her iki durumda da bir hüzün, bir kalp kırıklığı ve araya bir takım ayrılıkların girdiğini bizlere savunuyor diyebilirim. Ama şu anda bu durumu toparlayabilmek için gerçekten üzerinde çalışmalar yaptığını, doğruyu bulabilmek, gerçeği görebilmek, hatalarıyla belki yüzleşebilmek, bunlarla ilgili bir takım çalışma yaptığını, çaba gösterdiğini ve artık kutlanmak, eğlenmek, keyifli bir döneme girmek, yani hayattan, ilişkiden keyif alacak, birbirinizi bunaltmayacağınız veya birbirinizden sürekli beklenti içerisinde olmayacağınız bir ilişkiye adım atmak istediğini söylüyor. Ben olgun bir birey olmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla kırıcı olay yaşadık ve ben acı çekiyorum. Gerçekten bu kırıcı olaylar benim kalbime acı verdi. Bazen kendimi çaresizlikten tarumar hissediyor ve hiçbir şeyin bu size fayda etmediğini düşünüyorum diyor. Bu kişinin kesinlikle sizinle ilgili gelecek vadeden adımları, gelecek vadeden düşünceleri olduğunu söylüyor. Yani geleceğimizi şekillendirmek, geleceğimizi güzelleştirmek ve uzun vadeli planlar yapmak için çok fazla düşünüyor, taşınıyorum dediği bir düşünce de var diyebilirim. Ee, bu kişi size karşı yoğun duygular beslediğini Kupa Kralı ile veriyor zaten. Ama Kupa Kralı bir o kadar da bilirsiniz ki artık içinde yaşayan bir karakterdir hissiyatlarını. Sevse de içinde yaşadığını savunuyor. Sevse de bunları gösteremediğini, yansıtamadığını, aktaramadığını ve bundan dolayı da sıkıntıya düştüğünüzü söylüyor. Ama bakın burada bir iki kere olgunluk kartı verdi. Kesinlikle bu durumlar ve bu süreçler onda bir bilgelik ve olgunluk kazandırdığını. Bu kişi belki sizden yaşça da büyük de olabilir. Ee, artık olgun olduğunu, olgun bir birey olduğunu da savunuyor diyebilirim. Ee, uzun zamandır herkesten elini eteğini çektiğini, buna siz de dair, e, kendi inzivasına çekildiğini, kendi dünyasına çekildiğini ve burada bu süreçte kendini fark etmek, sessizce içsel dünyasına yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk yapıp aslında bir noktada kendini bir keşfe çıktığını söylüyor. Bu keşifle beraber E, bu dinlenme süreciyle beraber hayatındaki birçok noktada artık azimli, tutkulu, hareket eden, e, o durağan enerjiler, hani uzun zamandır ölü taklidiydi tabiri caizse. Şimdi böyle dört nala koştura koştura gelmek istiyor. Yani ortası yok şu anın enerjisiyle. Ya hep yok ya da tamamen var. Ve böyle arka arkaya hani iletişimler olsun, konuşmalar olsun, görüşmeler olsun bir anda böyle hani e, dozajını ayarlayamayacağı bir sürece gireceğinin kendine farkına varmış gibi gözüküyor. E, aslında sizden çok fazla şey çaldığını, bu zaman olabilir, e, hayalleriniz olabilir, paranız olabilir, hikayenize göre alın. Birçok şeyi sizden aldığını, çaldığını, birçok şeyinize ertelediğini ya da ötelediğini düşünüyor. Evet, bu zamana kadar egoist davrandım, tuttuğumu koparamadım ama şimdi bunlara hazırım dediği bir düşünceden ve duygudan da bu akşam geçiyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin anlık enerjilerde, duygu ve düşüncelerinde bunlar vardı. Çok seviyorum böyle anlık okumalara. Tam nabız tutuyoruz. Çok güzel de oluyor. O halde her zaman dediğimiz gibi biz o yanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu demeyi unutmayalım. Evet, birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bakalım aklınızdaki kişinin bu akşam niyetinde iletişime geçmek var mı? Bununla ilgili ne söyleyecek? Bir sayı tutabilirsiniz. Ee, tutamayanlar üçünü de dinleyip hangisi size uyuyorsa onu alıp kabul edebilirsiniz. Bir numara aklındaki kişinin bu akşam niyetinde seninle iletişime geçmek var mı dediğimizde bir kere yine yoksulluk enerjisi burada var. Severek ayrıldınız, severek uzaklaştınız, birbirinizden severek vazgeçtiniz veya bu ilişkiyi sizler bitirdiniz. Buna odaklı. O gitti, ben bittim. Ve şu anda kendimi toparlayamıyorum. Ee, sağlam duramıyorum dediği, bu yüzden de adım atma konusunda hazır olmadığı bir süreçten geçtiğini söylüyor. Bir numara. İki numara aklındaki kişi bu akşam eylemsellik alanı ile ilgili ne düşünüyor seninle ilgili? Şimdi e, bu kişi uzun zamandır verilen emekleri düşünüyor. Uzun zamandır gösterilen çabaları düşünüyor. Ee, sizin de emek verdiğinizde kendinizin de bu ilişkide emek verdiğini düşünüyor. Ama eylemsellik alanında burada da iki numarada da bir durgunluk ve durağanlık var. Ee, sanki fırsat kolladığı ama şu anda bu fırsata hazır olmadığı, ee, özellikle parasal konularda belki beklediği değerlerin kapılarının açılmadığını, açılmadığı için de bir şeyleri inşa edemediğini söylüyor. İki numarada da eylemsellikte bu gece bir durgunluk var. Üç numaranın sürecinde ne var? Üç numara.
Aklındaki kişi yaşanan her şeyle ilgili aslında gereken sürecini tamamlamış gibi gözüküyor. Hayatıyla ilgili, geleceğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili keskin ve radikal kararlar alarak bir şeyleri kökünden çözerek e, hayatında bitirmesi gereken her şeyi, yok canım yapamaz, yapmaz dediğiniz her şeyi kökünden çözmeye niyetlenmiş gibi gözüküyor. Ve üç numara vadeniz bir, bir gün, bir hafta, bir ay, ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri veya saat bir sularında aklınızdaki kişinin bazı keskin kararlar alarak karşınıza çıkacağını gözlemleyebilirsiniz. Evet, o halde biz de bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.